Merhaba arkadaşlar, Bursa'dan herkese sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Çalışan arkadaşlarımıza da Allah kolaylık versin dileklerimi sunuyorum. on üç Ağustos Cuma Bursa yarış programımıza tekrar sizlerle beraberim. Evet, Bursa'da on koşulu bir programımız bizleri bekliyor sevgili dostlar. İki altılımız olacak. Çok zevkli bir program. Ee, gerçekten para verecek bir program ee, bizleri bekliyor sevgili dostlar. İnşallah yanılmayacağımız bir program geçirmeniz dileğiyle tüm yarış severlere, herkese bol şanslar dileklerimi sunuyorum sevgili dostlar. Evet, birinci koşu birinci altılı ganyanımızın da başlangıç saati on üç otuzda handikap on beş, üç ve yukarı İngilizler iki bin dört yüz metre uzun bir mesafeyle birinci altılı ganyanımızın başlangıcını yapıyoruz. dokuz İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, zor bir koşu, sürprize açık bir koşu altılı ganyanımızın ilk ayağı, birinci altılı ganyanımızın ilk ayağı. Ben e, sıralama vereceğim sevgili dostlar. Ön tarafta iyi koşu çıkartmasını beklediğim safkanlar, yani çok atla geçmemiz doğru olacak gibi görünüyor. Benim kuponumda yer alacak safkanlar, ilk şans safkanım üç nolu safkanımız olacak Mustafa Çiçek'le. İkinci atım bir nolu Mortadella diyeceğiz Çetin Taş'la. Üçüncü atım yedi nolu safkanımız olacak Harun Kılıç Aslan'la mutlaka değerlendirim yaptı. Son koşusunda da Ankara'da iki bin dört yüz bu mesafede kazanarak çok formda geliyor. E, ilerleyen yaşına rağmen etkili koşu yapacaktır. Yine burada da Bursa'da da yediye de bir şans vermemiz zor olacak. Sonradan iki nolu safkanımız Hişman Çizik'le, dokuz nolu safkanımız e, mutlaka yazalım. Bomboş Alperen Oluk'la ben yaptığı son koşuları ölçü almıyorum sevgili dostlar. Şimdi Bursa'ya gelecek. Ben burada bir bomba patlatabilir. Bomba bir safkan önereceğim. O da dokuz nolu safkanımız ve de beş nolu safkanımızı da Görkem Özçelik'te bir çarpı atmak doğru olacak. Son yaptığı koşu bin dört yüz handikap on dördü on beşi kazanma başarısı gösteren bir safkanımızdır. Uzunu da iyi yapacağını düşündüğüm safkanlardan biri. Sıralamam üç, bir, yedi, iki, dokuz ve beş nolu safkanlar olacak. Evet, ikinci koşumuz bir maiden koşusu. on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz. Ee, birinci altılı ganyanımızın da ikinci ayağı olacak. Ee, ekürlerimiz olacak. üç ve sekiz nolu safkanlarımız ekürü. Ee, üç yaşlı Arapların bin iki yüz metre çimdeki mücadelesini izleyeceğiz. Evet, bakıldığı zaman e, ilk startında e, şimdi Tolga ile buluştu. İstanbul'a şartlı bir de ön tarafa girip e, pistten dördüncülük çıkarttı. E, Gökbudak son yaptığı Bursa çiminde bin üç yüzde olsun, bin dört yüzde son yaptığı kumunda bin dört yüzde e, önlerde giden bir safkanımız Hişman Çizik'le ikinci kez devam dediler.
E, bu da önlerde gidecek bir safkanımız. Ama burada benim banko adayım, yarın banko olarak bırakacağım. O da Uğur Levent'le start alacak olan Aprant arkadaşımız da elli bir kiloyla da start alıyor. Eylül Nisa diyeceğim ben. Yaptığı son koşusunu Bursa'da bayıldım sevgili dostlar. Mesafe şimdi yüz metrede kısaldı. Şöyle açayım, e, göstereyim sizlere sevgili dostlar. Asil Uçaner kazandı İsmail Dinar'la. Eylül Nisa kafayı aldı. Sonuna kadar direndi. Başla e, fotoda yarış verdi sevgili Prenses Turbo'yu da o zaman önerdiğimiz bir safkanda büyük ihtimalle banko olarak önermiştim. O da sonlarda geldi ama e, baş, boyun, burun olarak biten bir yarışta e, Eylül, Nisa son anda yarış verdi sevgili dostlar. Ben yarın mesafenin kısalmasından dolayı bin iki yüz metre çim, Gökbudak alabilir kafayı. E, dediğim gibi beş nolu Şaman Baba alabilir kafayı. Ama ben Eylül Nisa'nın daha da seri yapıp önlerde e, kuracağı sert tempoyla bin iki yüz metre çim bu kısa mesafede bir beyaz bayrak aynı yarışı bizlere izlettirecektir diyorum. Benim banko adayım yarın da kuponumda banko olarak bırakacağım ikinci koşuda. Evet, üçüncü koşumuz şartlı beş, dört ve yaşlı Araplar iki bin iki yüz metre çimle start alacak. Birinci dörtlük ayağımızın da başlangıç ayağı sekiz Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Ben burada e, bir iki adım önde tuttuğum iki safkan var. Biri sürpriz olacak. Bir nolu Berat Bey diyeceğim. Furkan İmle etkili bir koşu bekliyorum. E, bir de Altınoğlu Tutarlı'dan buranın bombasını patlatabilir Muhammed Birbilgin'le. Bunları bir iki adım önde tutuyorum. Tabii ki bunların yanına da iki nolu Yarissa Mustafa Çiçek'le, üç nolu Güneyli'yi de Görkem Özçelik'le Aprant arkadaşımız da yazmak doğru olacaktır. bir ve altı bende bir iki adım önde. Rakip olarak hanesinde iki üçe de şans vermek doğru olacak gibi görünüyor bu koşu için sevgili dostlar. Ee, Selim abi Onur Öztürk'le e, yapabilir mi? Yani bu grubun kaliteli bir safkanı. Yeri olan arkadaşlar değerlendirebilir. Ben geri planda bıraktım. Tabii ki bütçemize göre sekiz nolu Selim abiye de bir çarpı atabiliriz. E benim sıramam bir altı, iki ve üç olacak. Yer olan arkadaşlar, abi burası Selim abisiz olmaz diyen diyecek arkadaşlar sekiz nolu Selim abiye de bütçemiz doğrultusunda bir çarpı atabiliriz sevgili dostlar. Ee, birinci altılı ganyanımız gerçekten zor koşular bizleri bekliyor. Çok tatlı bir para verecek gibi görünüyor sevgili dostlar.
Evet, dördüncü koşu yedi plasa ve birinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı kısa vade sekiz dişilere mahsus bir koşu. üç yaşlı İngilizler bin dört yüz metre çimle start alıyor. altı İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gruba bakıldığında gerçekten birbirlerine denk bir güçteki safkanların bir arada olduğu bir koşu olarak gözlemliyorum buraya ben sevgili dostlar. Amrial Holt olsun, Can Çıkaran olsun, biliyorsunuz yaptığı iki koşusunda da sizlere banko olarak önerdiğim bir safkandı. İzmir pistinde de çok etkili koşular çıkarttı. Bursa'da da önerdiğim bir safkandı. Son koşusunu mesafe iki binde yine güzel bir koşu çıkarttı ama pistten üçüncülük de ayrıldı. Mesafe şimdi kısalan bu mesafede yine can çıkaran çok çok ön plana çıkacaktır sevgili dostlar. Ama ben burada e, şöyle söyleyeceğim. Sürpriz e, bir koku aldım sevgili dostlar. Yani sürpriz bitecek gibi bir ayak görüyorum. Tabii ki sizler e, can çıkaran çok çok önde gözüküyor. üç nolu safkanımız. E, riskli bir banko olarak değerlendirebilirsiniz. Benim kendi kuponumda yarın kupona birazcık yüklü gireceğim. Bir tane banko ile gireceğim. Birinci altılı ganyanımızda. E, zaten e, söylediğim gibi ikinci ayakta yedi nolu safkanımız banko olarak bırakacağım. Ben buraya hepsi olarak yazma taraftarım. yedi plasa oynayacak arkadaşlar. üç nolu can çıkaran ikiliyi bozmaz gibi görünüyor sevgili dostlar. Değerlendirebilirsiniz. üç nolu safkanımızda ben ufak bütçeli oynayacak arkadaşlar üçe de yönelebilir. Banko olarak değerlendirebilir. Ama ben kendi kuponumda yarın burasını hepsi olarak yazma taraftarıyım. Evet, beşinci koşu ikinci altılı ganyanımızın da başlangıç ayağı bir maiden koşusu üç yaş Araplar bin iki yüz metre çimle start alır on bir Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, ben burada e, bir iki adım önde tuttuğum bir safkan var. O da Fırat Aslan'la ilk defa start alacak. Apranti indirimlere gidilmiş, e, elli üç kiloya da düşen bir rotasız e, diyeceğim ben. on nolu safkanımız. Benim bir iki adım önde tutuyorum. Buna rakip olarak bir nolu Dilber Fırtınası olacak. Son koşusunu, son iki koşusunu gerçekten güzel bir e, ikincilik ve dördüncülükle e, taçlandırdı. Mücahit Bayır'la etkili bir koşu gelebilir. Rakip olarak bir, sonradan dört nolu Sökmezan, dikkat diyeceğim bir safkanlar Ahmet Aslan'la dördüncü kez buluştu. Ve de son olarak da altı nolu safkanımız Turaç Bey ile dikkat çekilmesi gereken safkanlardan biri. Sıralamam on, bir iki adım önde. Rakip hanesinde bir, dört ve altıya da bir şans vermemiz doğru olacak gibi görünüyor bu koşu için sevgili dostlar.
Evet, altıncı koşumuz şartlı üç. iki yaşlı İngilizler bin dört yüz metre kumla start alacak. İkinci beşli ganyanımızın ve de birinci altılı ganyanımızın son ayağına tekabül eden bir koşuda ben yine dört safkana e, yer vereceğim burada sevgili dostlar. Onlar da kimler? İlk şans safkanın dört nolu Ak Yazılı Belkıs diyeceğim. Müslüm Çelik'le e, ilk defa buluştu. Etkili bir koşu gelecektir. Bursa'da e, bin metre kumunda üçüncü son koşusunu bin metrede kazanma başarısı gösterdi. altmış üç günlük bir arası var. İyi hazırlıklar geçirip bu koşuya itinayla hazırlanan bir safkanımız. Mesafe de uzadı. Ben yine etkili bir koşu gelecektir. İlk şansı dört nolu safkanımız diyeceğim. Sonradan rakip hanesinde beş nolu Gami Gami. E, son koşusunda da hatta önerdiğimiz safkanın üstüne basa basa e, Maiden'de bin üç yüz metre kumunda da e, etkisini gösterdi ve de e, Furkan İm'le birinciliğe uzanmıştı. Gami Gami sert rakiptir dörde. Sonradan bir nolu King of Hakim diyeceğiz Tolga Yıldız'la ve de sol olarak üç nolu Ada Kızı'na da Mustafa Çiçek'te bir çarpı atmak doğru olacaktır. Birinci altılı ganyanımızın son ayında sıralamam dört, beş, bir ve üç nolu safkanlar olacak. Evet, yedinci koşumuz kısa vade dokuz. Conk Bayırı koşusu olacak. üç ve yukarı İngilizler iki bin metre kumla start oluyor. İkinci dörtlü ganyanımızın da başlangıç ayağı altı İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Bir ekürümüz var, üç nolu Hasan, Hasan Efe, beş nolu King Ma Go olarak e, ekür olarak start alacaklar. Evet, ben burada e, tabii ki büyük ihtimalle King Man Go e, yarın Hişman'la ikinci kez buluştu, yaptı. E, iki koşusu da zaten e, açık ikilerde, grup birlerde mücadele eden Kocaeli'de son koşusunu kısa vadede sekizi iki metre kumunda kazanarak çok formda geliyor Bursa. Kingman Go tabii ki ön planda önereceğimiz bir safkanımız. E, buna ben ciddi rakipleri var. Ben yarın kuponumda şans vereceğim. Bir nol Bedford e, Okan Atmaca'yla etkili bir koşu bekliyorum. İki nolu Enlino e, yapacağı sert tempoyla e, bitirebilir koşuyu sevgili dostlar. Ve de Altınoğlu Neos diyeceğim ben burada bombanın bombasını patlatabilir. Onur Öztürk de ilk defa buluştu. Dikkat diyeceğim bir Neos Yonagusko gibi güzel bir orijinden geliyor. Bakıldığı zaman son koşuda iç açıcı olmasa da Neos'suz burası oynanmayacak gibi görünüyor sevgili dostlar. Tamam diyeceğiz Kingman Go aa, burada geçilmez diye e, nitelendirebilirsiniz. Kuponlarınıza banko olarak da bırakabilirsiniz. Yanına sadece iki nolu Enlino olarak da bırakabilirsiniz ama ben yanına beş öncelik tabii ki olacak. Sonradan bir, iki ve altı Neos'a da bir çarpı atmak doğru olacaktır diyorum sevgili dostlar. Evet, birinci altılı ganyanımız e, E, zaten yorumladık. İkinci altılı ganyanımızın üçüncü ayağına tekabül eden bu koşuda beş, bir, iki ve altı nolu safkanlara yer vereceğim. Evet, sekizinci koşu grup üç Bursa Vali koşusu olacak. dört ve yukarı Araplar bin beş yüz metre kumla start alıyor. İkinci üçlü ganyanımızın da başlangıç ayağı olacak. Evet, ben burada iki tane safkan e, ben de bir iki adım önde çıkıyor. Hatta sürprizle nitelendireceğimiz bir e, safkanlar olacak. Bu iki safkanı ben bırakacağım sevgili dostlar. Tabii ki bakıldığında Kara Mustafa Nevzat Avcı'yla e, çok önde çıkabilir. Oğlum Serkan ona keza Müslüm Çelik'le son koşusunu kazanarak bir form yakaladı. E, oğlum Serkan da olabilir. Batman Aslan'ı zaten ben tutmuyorum. Geçen koşusunda zaten önermedim. E, artık e, gücü gittiğini düşünüyorum sevgili dostlar. Çaltepe burada etkili bir koşu çıkartabilir. Burada e, şöyle söyleyeceğim sevgili dostlar. dört nolu Egeberk Furkan Yüksel'le ben e, burada etkili bir koşu gelecektir. Çok dikkat diyorum. İlk şansı ben ona vereceğim. İkinci attım sekiz nolu Yetim Ahmet diyeceğim Mehmet Akyavuz'da. Bu iki safkanı çok dikkat edin sevgili dostlar. Mutlaka kuponlarınız olsun. Zor bir koşu bizleri bekliyor. Çaltepe yarışı çalabilir, kazanabilir. Üçüncü şans safkan olarak da iki nolu Çaltepe diyeceğim bu koşu için. Evet, dokuzuncu koşumuz bir maydan koşusu. üç yaşlı Araplar bin iki yüz metre çimle start alacak. on Arap atımızın mücadelesini izleyeceğiz sevgili dostlar. Evet, gruba bakıldığı zaman yani kaliteli iki safkan e, ön tarafa çıkıyor. Onlar da kimler? E, Altınoğlu Aman Yürek Sinan Özen'le yaptığı altıncılık, yedincilik bizleri aldatmasın sevgili dostlar. İyi bir orijine de sahip. Bir türlü orijinin hakkını veremeyen safkanlardan biri. Yarın bunu e, etkili bir koşu çıkartabilir. altı ilk şans safkanım. yedi no Asela Mustafa Çiçek'le her zaman önerdiğimiz bir safkandı. Etkili bir koşu gelecektir. Ama burada sekiz no Kara Hilal'e de e, bir çarpı atmak doğru olacaktır. Son yaptığı koşusunda ben beğendim. Bursa'da bin üç yüzde Maydan koşusunda şöyle açtığımız zaman Miss Burgaz, Santigrat bunların arkasında güzel bir üçüncülük elde eden e, hatta e, Emircan Avşar'la start almıştı. İlgili tekrar Emircan Avşar'la devam dediler. Kara Hilal'e de çok dikkat diyorum. Sıralama altı, yedi ve sekiz nolu safkanlar olacak. Evet, onuncu koşu altılı ganyanımızın ikinci altılı ganyanımızın da son ayağı olacak sevgili dostlar.
Burada da handikap on beş bir koşu, üç yaşlı İngilizler bin iki yüz metre kumla start oluyor. on iki İngiliz safkanımızın mücadelesini izleyeceğiz. Evet, gerçekten süratli bir koşu burada bizleri bekliyor. Ee, ben burada aslında riskli bir banko olarak önereceğim bir safkan. Ee, yarın da çok güveniyorum bu safkana. Atakan Cem Dağdeviren'le start alacak olan sekiz nolu Bay Nusret diyeceğim sevgili dostlar. Ee, benim banko adayımdır. Yarın e, kuponumda riskli bir banko olarak da bırakacağım. Güveniyorum. E, bir takıt yavrusu. Ben bu kısa mesafede çok etkili bir koşu bekleyeceğim. Yarın benim banko adayımdır sekiz nolu safkanımız sevgili dostlar. Abi ben son ayakta yatmayacağım. Bunun yanına hangi at önerebilirsiniz? Çekindiği safkan var mı? Ee, kim olabilir? O da King Arel. Bir tane at söyleyebilirim. King Arel'den etkili bir koşu gelebilir. Onur Öztürk de yaptığı ikincilik de güzeldi. E ama ben sekiz nolu Bay Nusret bu koşuyu kazanmasını bekliyorum. Benim yarın banko adayımdır. Banko olarak kuponumda yer vereceğim. Evet, Bursa'dan aktaracağım. Bursa şablonun buydu. iki altılıyı da sizlere yorumladım. İnşallah e, kafamızda koşturduğumuz gibi safkanlarımızın ayakları da düz basar. Kazanan şanslı kişiler hep beraber oluruz dileklerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun sevgili dostlar. Allah'a ısmarladık. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.